Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şu anda birazdan okula gideceğim. Ve ben de günlük vlog çekmek istedim. Yani işte sabahlara okula gittiğimde ya da okuldan döndüğümde akşamlar falan neler yaptığımı böyle benimle bir gün olarak çekmek istedim. Şimdi bir on dakika sonra falan evden çıkacağım. Üstümü giyindim, hazırlanıyorum. Sonrasında da okula gideceğim. Bugün günlerden Perşembe, dün tatilde bir Mayıs olduğu için bugün tekrardan okula gidiyoruz. Şimdi hazırlıklara devam ediyorum. Üstümü falan giyindim işte. Evet arkadaşlar, şimdi çıktım evden. Hazırlandım ve servisime doğru gidiyorum. Arkadaşlar şimdi okuldan çıktım ve matematik dersim vardı. Arkadaşımla birlikte derse geldik. Şimdi bekliyoruz. Başlayacak birazdan. Buradan da şu an saat altı buçuk. sekize falan biter büyük ihtimalle. Eve giderim. Ders falan da çalışacağım çünkü Zeynep bana program hazırladı. O yüzden onu yapacağız. Birlikte de çalışırız. Bu şekilde şimdi hocanın gelmesini bekliyoruz.
Arkadaşlar şimdi dersteyiz ve dersimiz bir on dakika sonra falan bitecek. Biz şimdi ders yaparken galiba bu dershanede böyle bir etkinlik gibi bir şey yapılıyor. Yemek falan getirdiler bakın. Biraz yedik ama kusura bakmayın. Pasta falan getirdiler. Biz de onları yiyoruz. Çok utandım ben şu an. Arkadaşım da karşımda. Böyle meyve suyu falan da verdiler. Böyle yani. Birazdan çıkacağız. Bir üç sorumuz falan kaldı. Sonra bitiyor. Arkadaşlar şimdi dersten çıktık. Eve doğru gidiyoruz. Ablam geldi bizi almaya. <laughs> Size göstereyim mi Zeynep?
Hadi.
Evet, arkadaşımla birlikte ablamın yanına doğru gidiyoruz. Arabaya bineceğiz, eve gideceğiz. Arkadaşımı bırakacağız. Sonra da eve gidiyoruz. Çok yoruldum. Hoca çok geç bıraktı bu arada.
Saat sekizi kırk geçiyor.
Saat sekiz buçuk. Lanet olsun. Normalde dersimiz altı on beşte başladı. Hatta altı buçukta. iki saat oldu.
Altı buçuk, yedi buçuk, aynı şaka gibi.
O şekilde. Hava çok güzel bu arada.
Tek yöntem koptu bedenden gölgem, topla hisleri, yoruldum dön gel. Öldüm küllerinden doğduğumu sandığım an, yavaş yavaş.
Şimdi eve geldim. Üstümü değiştirdim. Saat dokuz on beş. Yemek yiyeceğim. Aslında aç değilim ama yine de yemek istiyorum. Biraz atıştırayım. Sonrasında da ders çalışmak istiyorum. Çünkü bayağıdır çalışmıyorum. Biraz matematik falan çalışayım. O şekilde yoruldum bu arada. Şimdi biraz yemek yiyeyim ve telefona bakayım. Arkadaşlar yemeğimi yedim. Saat on şu anda ve ben derse şimdi oturuyorum. Bayağıdır ders çalışmıyorum. O yüzden bugün artık çalışmak istiyorum. Şimdi öncelikle paragraf çözeceğim. Bir test. Bundan bir test çözeceğim. Sonra da matematik çalışacağım. Bugün derste gördüğüm konuyu tekrar edeceğim. İşlediğimiz yerleri. Bir de önceki konudan birazcık çalışacağım. Saat de on yani bilmiyorum nasıl yetiştireceğim. Biraz ben yarım saat falan oturuyorum ama şimdi başlıyoruz. Şarjım da çok az. Ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi o zaman bir test çözelim paragraf.
Arkadaşlar ben şimdi paragraftan bir test çözdüm. Zaten size de çektim. Ama şimdi şarja takacağım telefonu çünkü şarjım yok. Ben de o sırada matematikten konu tekrarı yapacağım. Ama onu çekemeyeceğim maalesef. Zaten bir şey yapmayacağım yani. Okuyacağım, yaptığım sorulara falan bakacağım. Başka da bir şey yapmayacağım. O yüzden sizi şu anda şarja takıyorum çünkü şarjım yok ve saat on buçuk oldu. Şimdi şarja takıyorum, sonra görüşürüz. Ben artık ders çalışma işini burada bırakıyorum çünkü sıkıldım, yeter. Makyajımı temizleyeceğim. Şu gözümdeki rimelleri çıkartayım. Arkadaşlar aslında ben saçlarımı normalde dün düzleştirmiştim. Ama bir daha üstünden bir geçmek istiyorum. Çünkü o kadar da düz gözükmüyor. Şimdi dümdüz yapacağım önlerini. Çok güzel yapmak istiyorum. Şöyle üstünden birkaç tur daha geçsem zaten daha düzgün olur. Bakın. Bence bayağı iyi. Arkadaşlar şimdi ben saçımın üstünden bir beş dakika falan geçtim böyle. Bakın eski haline göre çok daha güzel oldu. Bence şu anda hiç kabarık durmuyor. Gayet güzel. Hem bayağı düz. Çok güzel oldu bence. Saçlarımın uçlarında kırık var arkadaşlar. Bayağı, çünkü uzun zamandır kesmiyorum. O yüzden bir kestirmem lazım uçlarına. Çünkü bayağı tiftik tiftik duruyor. Uçlarını çok az kestirirsem gayet güzel gözükür.
Arkadaşlar şimdi saçlarımı düzleştirdikten sonra salona geldim. Ablamla birlikteyim. Salonda o Survivor'a bakıyordu. Ben de geldim şimdi. Saat on iki buçuk bu arada. Biz şimdi cips aldık, çekirdek aldık, kola aldık ve bunları yiyeceğiz. Aynı zamanda bir şeyler izleriz herhalde. Bu şekilde bizde hayat gece on ikiden sonra başladığı için hele de ablamda. O yüzden şimdi böyle oturuyoruz. Bu şekilde. Ama bir de ablam tırnak yapıştırıyor bu arada. Göstereyim mi sana? <laughs> Tırnak yapıştırıyor. Hem çıkarıyor hem yapıştırıyor böyle ikide bir. Bıktım artık o tırnakları görmekten. Neyse. Şimdi ne izleyeceğiz bilmiyoruz. Survivor'da tam şu an bitti. Ben telefondan bir şeyler izlerim büyük ihtimal. Ablamla kavga ederiz sesini kıs diye. Neyse ben bir kapatayım. Şunları bir yiyeyim, sonra da zaten artık yatma hazırlıklarına geçeriz. Biz hala ablamla birlikte salonda oturuyoruz. Ve ablam hala tırnak yapıştırıyor ve şu an fark ediyorum bunu. Bir saattir falan yapıştırıyor yani. Saat bir bu arada. Çok geç oldu. Ve yarın okulum var. Normalde hiç bu kadar geç kalmazdım yani. on ikide falan uyurdum. Ama şimdi bir buçuğu bulacak büyük ihtimal. Kalkacağım, dişlerimi fırçalayacağım. Sonra üstümü değiştirip yatacağım. Çantamı falan hazırladım zaten. O şekilde şimdi kalkalım, dişlerimizi fırçalayalım. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Bu arada çekirdek falan yedim. İnşallah çok sivilce çıkmaz. Zaten bir iki tane çıkmış buralarımda. İnşallah çoğalmaz yani. Korkuyorum. Evet arkadaşlar, artık videomuz burada bitiyor. Çünkü artık çok geç oldu ve yatmam gerekiyor. Saat bir buçuğa geliyor. Normalde bu kadar beklemiyordum. İnşallah sabah kalkabilirim. Üstümü değiştirip geceliklerimi giyip uyuyacağım artık. Size bir okul gününde neler yaptığımı çektim. Bugün dersim de vardı. Matematik dersim. Biraz daha eve geç geldim. O yüzden çok da böyle bir şey yapamadım aslında. Hemen gece oldu. Ama yine de güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Çok öpüyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.